Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Uluslar Ligi'nde İskoçya ile Polonya karşı karşıya geliyor. Son resmi maçında Euro 2024 gruplarında Macaristan'a 1-0 kaybeden İskoçya bu kez Polonya karşısında kazanmak istiyor. Polonya'da son resmi maçında Fransa ile 1-1 berabere kalıp Euro 2024'e veda etmişti. Ki ekip de denk seviyede diyebiliriz, keyifli bir karşılaşma olacak, iki takımın da gol ve goller bulması muhtemel olacaktır. KG var 1.75 21-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.